Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa Osmangazi Belediye Meclisi Üyeliği Aday Adayı Murat Gezer. Her şey daha iyi, daha ileri, daha güzel bir Osmangazi için. Hep birlikte el ele.
Ben Murat Gezer. Bursa Osmangazi doğumlu olup çarşı esnafından bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. Çocukluğum Fomara'da, yetişkinliğim de Osmangazi 5 yol üstünde geçti. İlkokulu Fomara'daki İstiklal İlköğretim Okulu'nda, liseyi de Demirtaşpaşa Teknik Lisesi Bilgisayar Bölümünde okudum. Hacettepe Üniversitesi İngilizce İktisat Bölümünden 2003 yılında mezun oldum. 2007 yılında da İstanbul Bilgi Üniversitesi İş Yönetimi Yüksek Lisans Programı'ndan diplomamı aldım. Mezuniyetin ardından kendi işimi kuraraktan bilişim ve internet hizmetleri teknolojileri alanlarında faaliyet gösterdim. 2011 yılından itibaren de emlak müşavirliği alanında hizmet göstermeye başladım. Hayat boyu eğitim felsefesiyle kendimi çeşitli eğitim ve sertifikasyonlarla geliştirdim. Çeşitli proje ve ticari girişimlerin içinde bulundum. Gençlik yıllarından beri çeşitli ölçekte sosyal çalışmaların içindeyim. Siyasete ülkemiz ve dünyada gördüğüm haksızlıklar, zulümler ve ülkemiz geleceğini daha iyi olmasına katkı yapma düşüncesiyle girdim. Eski Has Parti Osmangazi İlçe Başkanlığı'nda Tanıtım ve Ar-Ge Başkanlığı, İlçe Başkan Yardımcılığı, Has Parti İl Yönetiminde Medya Birim Başkanlığı, Sosyal Medya Sorumluluğu, İl Yönetim Kurulu üyeliği görevlerini yürüttüm. Partimizin AK Parti ile katılım kararı almasından sonra AK Parti'yi geçerek siyasete buradan devam ettim. Bu süre zarfında hem AK Parti ve hem de Bahçeşehir Üniversitesi'nin siyaset okullarına katılarak <clears throat> siyasetin akademik yönü alanında da kendimi yetiştirdim. Yerel seçim sürecinin gelmesi ve çevremin teşviğiyle AK Parti Osmangazi Belediye Meclisi üyeliğine aday adayı olarak başvurumu yaptım. Osmangazi ilçemiz hızlı kentleşme ve diğer birçok nedenden dolayı sorunlarla yüzleşmektedir. Bu sorunların çözülmesinde bir nebze de katkım olması düşüncesiyle Mart 2014 yerel seçimlerine görev almaya talibim.
Seçilmem takdirde özellikle kentsel dönüşüm alanında uygulanacak projelerin yakından takipçisi olacağım. Belediyemizin uyguladığı yol genişletme, yeşil alan, otopark projelerinin yaygınlaşması konusunda özellikle yoğunlaşacağım. Mini otopark ve her mahalleye bir sosyal tesis projelerini savunacağım. Osmangazi ve Bursa'mız çok daha iyilerine layıktır. Bunu başarmak için hep birlikte çalışmalıyız. Sloganım daha ileriye, daha iyiye, daha güzeledir. Hepinize hayırlı günler diler. Sağlıcakla kalınız Sayın Bursalılar.